Herkese merhabalar, ben Kadir Akbalık. Bugün sizlerle beraber HTC firmasının orta segmentte satışa sunduğu 5.5 inç ekranıyla multimedya özellikleri geliştirilmiş bir anlamda tablet olarak da kullanabileceğiniz HTC Desire 816 modelini inceleyeceğiz. Cihazımız 5.5 inçlik büyük bir ekranla beraber geliyor. Özellikle son dönemdeki kullanıcıların multimedya özellikleri daha ön plana çıkaran büyük ekran telefonları tercih etmesinden dolayı HTC'de orta segmentteki Desire 816 modelini 5.5 inçlik ekranla konumlandırılmış durumda. Cihazımızın kasa yapısını inceleyecek olursak, cihazımızın sol tarafında güç ve ses tuşlarının yer aldığını görüyoruz. HTC bu modelinde bir farklılık yaparak ekranın büyük olmasından dolayı güç tuşunu üst bölüme konumlandırılmamış durumda ve sol tarafa ses tuşlarının yanına konumlandırmış durumda. Bu da cihazın özellikle açma kapama ve tuş kilidini açma kapama sistemlerinde cihazın üstüne ulaşma sorununu ortadan kaldırıyor. Cihazın üst bölümüne baktığımız zaman 3.5 milimlik kulaklık jackını görüyoruz. Başka da herhangi bir çıkış konumlandırılmamış durumda. Cihazın alt bölümünde ise micro USB girişimiz, bilgisayar bağlantı kablosunu sağlayabilmemiz veya da şarj edebilmemiz için kullanılan micro USB kablomuz mevcut. Cihazın sağ tarafına baktığımız zaman ilk görünümde herhangi bir şey görünmese de burada kapağın altında cihazımızın en büyük özellikleri olan micro SD kart girişini ve sim kart girişini görüyoruz. Cihazımız yekpare bir kasaya sahip olmasından dolayı cihazın kapağını açarak içine sim kart veya microSD kart takmanız mümkün değil. Bu sebeple de HTC firması Desire 816 serisinde yan tarafa bu kapak altına tüm işlemleri konumlandırılmış durumda. Cihazımızın arka bölümüne baktığımız zaman parlak bir dış yüzeyle karşılaşıyoruz. Aslında bu parlak dış yüzey cihaza bir hava katarken diğer taraftan da cihazın üzerinde parmak izi kalmasına sebep olduğundan dolayı cihazın düzenli olarak temizlenmesini istemekte. Yoksa parmak izlerinden dolayı cihazın görüntüsü çok çirkin hale gelebiliyor. Arkada büyük harflerle bir HTC logosu konumlandırılmış durumda gri renkle. Onun dışında da üst tarafta 13 megapiksellik arka kamerası ve LED flaşı yer alıyor. Oldukça sade bir arka kapak tasarımına sahip. En altta da küçük harflerle C logosu yer alıyor ve diğer bilgiler yer alıyor. Ön bölüme baktığımız zaman cihazın ön kısmında HTC logosunu görüyoruz. Artık bu HTC'nin son cihazlarında klasik hale gelmiş durumda. Ekranın alt bölümü siyah bir tabakayla kaplanıyor ve üstüne HTC logosu konumlandırılıyor ve burası boş kalıyor. Onun dışında üstte ve altta artık HTC'nin üst seri modellerinden alışık hale geldiğimiz Boom Sound ses çıkışları mevcut, stereo ses çıkışları mevcut ve sol üst köşede de ön kamerası mevcut ki ön kamerası özellikle selfie çekenler için oldukça iyi bir ön kamera, 5 megapiksellik bir ön kamerayla beraber geliyor cihaz. Bu cihaz dediğimiz gibi büyük ekran, multimedya özellikleri ön plana çıkmış bir cihaz. Özellikle film izleme noktasında ses çıkışları ya da oyun oynama noktasında ses çıkışları sizi oldukça tatmin edecektir Boom Sound hoparlörler sayesinde. Bunun yanında 5 megapiksellik ön kamerası ile beraber 13 megapiksellik arka kamerası da cihazın en büyük özellikleri arasında yer alıyor. Cihazımızı hemen açalım.
Cihazımızda Android 4.4.2 işletim sistemi mevcut. KitKat işletim sistemine geliyor. Onun dışında kendi arayüzü olan Sense 6 arayüzüyle beraber geliyor. Cihazımızın hemen bir kurulumunu yapalım. Hızlı bir kuruluma sahip. Normal Android işletim sistemlerinde olduğu gibi sizi çok uğraştırmıyor. Cihazımız gördüğünüz üzere şu HTC logosunun bölümü tamamen boş kalıyor. Bu aslında cihazın büyüklüğünü arttırıyor. Ama hiçbir işlevsellik kazandırmıyor. HTC'nin bu yapıdan vazgeçmesi gerek diye düşünüyoruz. Yani ön bölümde tamam HTC'nin logosunun yer alması güzel. Siyah bir ekran üzerine oldukça dikkat çekici bir logo olarak geliyor ama hiçbir işlevselliği yok. Hiçbir avantajı yok. Hiçbir artısı yok. HTC bunu inatla konumlandırıyor. Hemen açtığınız zaman BlinkFeed arayüzü açılıyor. Cihazımız zaten yeni. Şu anda herhangi bir konumlandırma, bilgilendirme yapmadık. BlinkFeed boş bu yüzden ama Sense 6.0 ile beraber gelen BlinkFeed diğer M8 modelinde, M7 modelinde olduğu gibi bu modelde de kendisine yer bulmuş durumda. Ekranlar şu anda ana ekranda 3 ekran üzerinden geçiş yapabiliyoruz. İsterseniz ekran eklemesi yapabiliyoruz. Giriş sayfası yönetebiliyoruz. Yine Sense 6'nın arayüzüyle beraber geliyor. Biraz daha özelleştirilmiş bir arayüz. Direkt Android işletim sisteminden biraz farklı olan bir arayüze geliyor. Cihazımızın teknik özelliklerine bir göz atacak olursak cihazımız Snapdragon serisi bir işlemci kullanıyor. Snapdragon'un 400 serisi 1.6 GHz'lik bir işlemci hızına sahip. Bu da pazardaki birçok cihazdan ön plana çıkmasını sağlıyor. Bu arada cihazın 4 çekirdekli bir işlemci yapısında olduğunu da belirtmekte fayda var. 4 çekirdek Snapdragon 400 serisi 1.6 GHz'lik bir işlemci konumlandırılmış durumda cihaza. Cihazımız 5.5 inçlik bir ekrana sahip. Bu noktada tek bir dezavantajı var cihazımızın. 5.5 inçlik bir ekran üzerinden HD ekran konumlandırılmış durumda. 720p'lik bir HD ekran mevcut. Gönül isterdi ki bu cihaz 1080p'lik Full HD bir ekranla gelsin. Rakiplerinden bir adım daha öne gelsin. Ama orta seviye bir cihaz olmasından dolayı HTC bu noktada cihaza çok ekstra bir ekran konumlandırmamış. Gerçi baktığınız zaman ekranın kalitesi 5.5 inçlik bir ekrana göre oldukça iyi. PPI değerleri de oldukça iyi. Ve bu noktada da Full HD yerine HD olması da aslında kullanıcılarda çok büyük de bir dezavantajlı izlenimi yaratmıyor. Cihazımız nano sim kartla çalışıyor. Bunu belirtelim. Yani mikro sim kart ya da normal sim kart değil, nano sim kartla çalışıyor. Cihazımızın üzerinde 1.5 GB'lık RAM mevcut. RAM değeri 1.5 GB olarak belirlenmiş durumda. Cihaza 8 GB'lık dahili hafıza konumlandırılmış durumda. 8 GB'lık dahili hafızanın da ortalama olarak 3.66 GB'ı kullanılabilir olarak geliyor. Geri kalan 4 GB, 4.34 GB ise cihaz tarafından kullanılıyor. HTC firması bu cihazda artı olarak 128 GB'a kadar arttırılabilir hafıza konumlandırmış. Yani bana 3 GB, 4 GB yetmez diyorsanız 128 GB'a kadar hafıza kartı satın alarak bu cihaz üzerinde kullanabiliyorsunuz. Bu avantajı var. Ama Android işletim sisteminin şu dezavantajının artık giderilmesi lazım. Cihazda 8 GB'lık dahili depolama alanı olduğu söyleniyor. Ancak bu dahili depolama alanı genelde yarı yarıya cihazın kendi iç kullanımı için kullanılıyor ve geriye bir şey kalmıyor. Hemen cihazımızın bir yazılım bilgilerine bakalım. Şu an güncelleme almayacağız. Cihazın yazılım bilgilerini açtığımız zaman burada Android 4.4.2 KitKat işletim sistemine sahip olduğu, Sense 6.0 arayüzüyle beraber geldiği rahatlıkla görülebiliyor. Cihaza güncelleme büyük bir ihtimalle Android ile işletim sistemi geldiği zaman da güncelleme gelip kullanılabilir hale gelecektir. Cihazımızın ayarlarına baktığımız zaman uçak modu, Wi-Fi, Bluetooth, mobil veri, medya çıkışları, normal standart Android işletim sistemi ile beraber gelen detaylar. Cihazımızın özelliklerini belirtmeye devam edelim isterseniz. Cihazın üzerinde NFC desteği mevcut. Bluetooth 4.0 yine mevcut. Wi-Fi desteği ile beraber geliyor. DLNA özelliği mevcut. Kablosuz olarak uyumlu TV'lere ve bilgisayarlara rahat bir şekilde bağlanabiliyorsunuz. Yine bunların dışında HTC Connect adı verilen bir sistem mevcut. Bu da gerekli aparatları aldığınız zaman çok rahatlıkla cihazınızdaki verileri televizyon ve diğer bilgi taşı ekranlara aktarmanızı sağlıyor. Cihazda HTC Sense arayüzüyle beraber gelen özellikler yer alıyor. İşte Zoe özelliği, çektiğiniz fotoğrafları kliplendirme, müzik ekleme gibi özellikler mevcut. Yine BlinkFeed özelliği cihazla beraber geliyor. Bunun dışında Boom Sound hoparlörler yine cihaza önemli bir hava katan ayrıntılar arasında. Bunun dışında cihazı ilk aldığınız zaman çok ekstra kurulu uygulamalar gelmiyor. HTC Guide uygulaması mevcut. Yine çocuk modu uygulaması mevcut. Hisse senetleri uygulaması mevcut. Araçlarda bildiğimiz klasik araçlar yer alıyor. Ses kaydı, ayarlar, hesap makinesi, hava durumu gibi. Bunların dışında çok ekstra bir ayar mevcut değil. Bunun dışında yine Android işletim sisteminin özelleştirilebilir uygulamaları, widgetlarını çok rahatlıkla ekleyebiliyorsunuz cihaz üzerinden. Bunları da çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Özelliklerine değinecek olursak şunu söyleyebiliriz. Selfie çekecekler için oldukça iyi bir cihaz. Çünkü 5 megapiksellik bir ön kamera kullanılmış durumda. Selfie çekim kalitesi oldukça iyi. Orta seviye, orta segmentteki cihazlara baktığımız zaman da kamera kalitesi noktasında oldukça başarılı bir kamera ile beraber geliyor.
Kamera modlarına baktığınız zaman selfie, video ve kamera, çok ekstra modlar konumlandırılmamış durumda. Kamera moduna girdiğimiz zaman da burada ayarlar bölümüne geçtiğimiz zaman buradan gördüğünüz gibi ISO ayarlarını yapabiliyorsunuz. Otomatik ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şuradan renk ayarlarını yapabiliyorsunuz. Çekim noktasını, nasıl çekim yapmak istediğinizi. Gördüğünüz üzere burada işte normal çekim modu, buzlama modu, örtü modu, alan derinliği yaratma modu, noktalı mod, mono mod, kırsal, işte eski, eski foto sıcak, eski foto soğuk gibi, siyah beyaz gibi gri tonlamalar vesaire, sepya tonları, negatif tonlamaları. Burada yine fotoğraf çekimlerine ekstra özellikler katmak için konumlandırılmış durumda. Bu şekilde de kullandığınız cihaza ekstra özellikler, ekstra çekim özellikleri ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere çözünürlükler buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ön kamera noktasında da oldukça başarılı bir ön kameraya sahip olarak geliyor. Cihazda 2600 mAh'lik bir batarya kullanılmış durumda. Aslında bu boyuttaki bir cihaz için daha büyük bir batarya kullanılması kullanıcılar için daha avantajlı olurdu diye düşünüyorum. Ama 2600'lük bir batarya ile beraber geliyor olması da cihazın ortalama bir günü çıkarıyor olması anlamına geliyor. Şarj noktasında da size çok sıkıntı yaşatmayacaktır. Tabii ki devamlı internet kullanımı, devamlı film izlemek, devamlı multimedya işlemleri yapmak bu cihazda da zamanla şarjın daha hızlı bitmesine sebep olacaktır ama normal bir kullanıcı için ortalama bir günlük şarj süresi çok rahat yeterli olacaktır. GPS GLONASS özelliği cihazla beraber geliyor. Entegre flash'ı var. 4x'lik optik zoom yapabiliyorsunuz. Görüntülü konuşma desteği var ama 3G üzerinden değil, Türkiye'deki gibi operatör desteği üzerinden değil. Uygulamalar üzerinden, yani Viber gibi, Skype gibi uygulamalar üzerinden görüntülü görüşme yapabiliyorsunuz. Full HD 1080p'lik Full HD video kaydı yapabiliyorsunuz cihazla beraber. MP3 tabii ki oynatma özellikleri var. Özellikle Boom Sound'la beraber ses çıkışları oldukça kuvvetlendirilmiş durumda. Çift sim kart desteği bu üründe yok. Bunu belirtelim. Bazı arkadaşlar büyük ekranlarda çift sim kart desteği de geliyor diyorlardı. Hayır, çift sim kart desteği bu cihazın yanında yok. Cihazın kutu içerisinden bilgisayar bağlantı kablosu, şarj adaptörü, kulaklığı çıkıyor ve cihaz çıkıyor. Ekstra başka bir hediyesi yok. Ekran koruyucu, kılıf vesaire gibi bir hediye göndermiyor HTC firması. 4G desteği var. Bunu belirtelim. Yani sadece 3G desteği yok. Cihaz üzerinde 4G LTE desteğiyle beraber geliyor. İncelemelerde orta segmentteki bir cihaz için oldukça iyi puanlar almış durumda. Fiyat olarak ilerleyen dönemde tabii fiyatlarda değişmeler olacaktır. Fiyat bilgisi vermek istemiyorum ama fiyat olarak da alınabilir bir cihaz. Bu boyutta bir cihaz isteyen, kameraları kuvvetli olsun, ön ve arka kamerası kuvvetli olsun diyen bir kullanıcı için alınabilecek cihazlar arasında yer alıyor. Bunu belirtelim.
Cihazı herhangi bir teknoloji mağazasından gidip inceleyebilirsiniz. Cihazı elinize alabilirsiniz. Cihaz metal kasa değil tabii ki. Bu serilerde HTC şu anda plastik kasa kullanıyor ama cihazı elinize aldığınız zaman cihazın sağlamlık hissi uyandırıyor. Yani bir Samsung'daki plastik kasa yapısı değil, bir iPhone'daki plastik kasa yapısı. Bunu söyleyebiliriz. Yani iPhone 5C eğer daha önce kullandıysanız ya da elinize aldıysanız o cihazdaki plastik kasa yapısını size sunuyor ve bu da cihazın sağlamlığını arttırmış, sağlam görünümünü arttırmış durumda. Bunu açıkça belirtebiliriz. Her an elinizde kırılacak bir plastik kasa gibi durmuyor. Alınabilir cihazlar arasında özellikle ben multimedya kullanımlarında daha ön plana çıkarım diyorsanız, kullanıcı olarak ben film izlemeyi çok seviyorum diyorsanız, işte oyun oynamayı çok seviyorum diyorsanız bu cihaz rahatlıkla sizin işinizi görebilecek bir cihaz. Başka bir incelemede görüşmek dileğiyle. İyi günler.